Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok, hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa otuz yedideyiz. Konu kavrama sayfası diye adlandırıyor. otuz yedinci sayfada on iki, sonrasında on, herhalde yirmi yirmi iki tane soru var. otuz yedi ve otuz sekizinci sayfaları çözeceğiz arkadaşlar. Ee, konu kavrama sayfalarında yukarıda diyecek ki mesela bir açıklama yapıyor. Benzer terimlerin katsayılarını toplayarak veya çıkararak işlem yapın diyor. Sonra da bunlarda size işlem yapmanızı istiyor. En altta da konu kavrama sayfası işlemlerinin sonuçları diyor. on iki tane soru olduğu için burada on iki tanesinin de cevabı bulmanız gereken cevapları veriyor. E, bu kitabı arkadaşım temin etmek istiyorsan videonun açıklama kısmındaki linkten kolaylıkla rahat bir şekilde temin edebilirsiniz. E, bu videoların devamını istiyorsanız da sağ üst köşedeki linke, sağ üst köşedeki i harfine tıkladığın zaman bütün oynatma listesi elin altında olacak ve bu oynatma listesinden istediğin soruyu, istediğin konuyu, istediğin sayfayı bulup çözebilirsin arkadaşım. Eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bundan sonraki videonun devamında abone bir şekilde devam edin. Eğer ki video hoşuna gittiyse, videonun bu video serisi hoşuna gittiyse lütfen videoyu beğen, paylaş ki biz de daha farklı kitaplar, daha çok kitaplar çözelim arkadaşım. Gençler, vakit kaybetmeden otuz yedinci sayfanın konu kavrama sayfasında otuz yedinci sayfayı birinci sorusuna bakalım ve birinci soruyu çözelim. Hadi bakalım birinci soru nasıl çözecek, hep beraber çözelim. Birinci sorunun üst tarafında bir açıklama yapmış ve demiş ki benzer terimlerin katsayılarını toplayarak veya çıkararak işlem yapın. Bunu zaten siz ilkokuldan beri görürsünüz. İlkokuldan beri size derler ki elmalarla elmalar, armutlarla armutları toplayın. Her zaman bu klişe cümleyi söyler. İşte bunun asıl söylemek istediği şey benzer terimlerin katsayılarını toplayarak ve çıkararak işlem yapın. Sadece benzer terimler işleme tabi olunur. Burada görüyorsunuz bu A, bu da A ve bu da A. Yani hepsi elma ya da hepsi, hepsi armut. Ben bunlarda işlem yapabilirim. üç A, beş A daha sekiz A yapar. sekiz A'dan da on iki A çıkarsa sanki bu sekiz ile on ikiymiş gibi davranırım ben bunlara. sekizden on iki ya da on ikiden sekizi nasıl çıkaracağız? bir artı bir eksi olduğu için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracağız. on ikiden sekizi çıkardık. dört. Büyüğün işaretini getireceğiz. Eksi dört. Eksi dört olduktan sonra burada bir de A var yanında. O zaman diyeceğiz ki eksi dört A. Yani bunun cevabı eksi dört A yapıyor. E, işlemleri yaptıktan sonra, toplama çıkarma işlemlerini yaptıktan sonra terimin içerisindeki değişkeni de yanına getirip yazıyoruz ve diyoruz ki eksi dört A oluyor birinci sorunun cevabı.
İkinci sorudayız. İkinci soru diyor ki iki a artı üç eksi a eksi dört işleminin sonucunu bulun. Burada iki a var, burada da eksi a var. Şimdi arkadaşlar senin bilmen gereken şeyi elmalarla elmalar, armutlarla armutlar. Klasik değil mi? Evet, işte ne yapacağız? iki a eksi a diyeceğiz. Yani gördüğün gibi elmalardan elmalara ya da armutlardan armutlara. Arkadaşım a'yı şu şekilde ya da a'yı şu şekilde yapmam arasında bir fark yok aslında. Ben sadece hani el alışkanlığı hangisi denk gelirse o şekilde yapıyorum. Yani aslında ikisi de a. iki a'dan a çıkarırsak ne kalacak? A kalacak. Ama ben bu şekilde adım adım yapmak değil de işlem bütününde yapmak istiyorum. Yani diyorum ki iki a eksi a e, artı üç eksi dört ve bu durumda da iki a'dan a çıkarsa a kalır. üçten de eksi dört çıkarsa eksi bir kalır ve bunun cevabı da a eksi bir olur arkadaşım. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soru diyecek ki bize üç x eksi dört y artı iki x eksi y işleminin sonucunu bulun. Biz de ne yapacağız? üç x artı iki x. X'leri kendi aralarında toplayacağız. Diyeceğiz ki üç x artı iki x. Sonrasında y'leri de kendi aralarında eksi dört y eksi y. üç x ile iki x'in toplamı beş x yapacak. beş x eksi dört y ile eksi y'nin toplamı da eksi beş y yapar. Ve beş parantezine alabilirsiniz. beş parantezinde x eksi y yapar. Yok hocam ben beş parantezine almak istemiyorum diyenler için doğru cevap budur. beş parantezine alsanız da doğru cevap budur. İkisi de doğru cevaptır arkadaşlar. Dördüncü soruya bakıyoruz. Dördüncü soru n kare artı iki x y artı yedi n kare eksi x y işleminin sonucunu bulun demiş. Burada yapacağımız şey iki ya da üç tane değişkenin olduğunu bilmen gerekiyor. N kareler kendi aralarında işleme tabi tutulacak. O zaman n kare artı yedi n kare diyeceğiz. Sonrasında iki tane xy ve eksi xy var. O zaman diyeceksin ki artı iki xy eksi xy. E, n kare ile yedi n karenin toplamı sekiz n kare artı iki xy'den y kare xy'yi çıkarttığımızda xy kalacak. Yani bir tane kalacak. İki tane mesela ben bunları hocam yapamıyorum diyorsan şöyle yapabilirsin. E, n kareye mesela şey diyebilirsin. N kare kutu diyebilirsin. E, x y'ye de x y ona da mesela üçgen diyebilirsin. Ve işlemi şu şekilde yürütebilirsin. Dersin ki kutu artı iki tane üçgen artı yedi tane kutu eksi üçgen. Ve kutuyla yedi tane kutunun toplamı sekiz kutu yapar. Ee, bir üçgenden, iki üçgenden bir üçgen çıkarsa da bir üçgen kalır. Biz ne kutu demiştik? Neye? Ya daha doğrusu n kareye. O zaman sekiz dediğimiz şey aslında sekiz n kare. Neye kutu üçgen demiştik? X y. O zaman sekiz n kare x y olur. Yani yine aynı sonucu bulursunuz arkadaşlar. İşlem yapmak, işlemi harfli ifadelerden yapmak istemiyorsanız kutu mantığı da daima iş görür. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soru iki x kare artı beş x y eksi beş e, eksi x kare eksi iki x y artı beş ifadesinin eşitliğini bulun demiş. Burada x karelerin ve X, y'lerin farklı farklı olduğunu bilirsiniz. O zaman iki x kare eksi x kare. Yani önce x karelerle işlem yapıyorum. Sonra beş x y eksi iki x y x y'lerle işlem yapıyorum. Artı beş diyorum. Devam edelim. iki x kareden x kare çıkarırsak x kare kalır. beş x y'den iki x y çıkarırsak artı üç x y ve gelir. Şurada da artı beş var. İşlemin cevabı bu. Ha, ama hocam ben daha fazla ya da daha dibe inmek istiyorum dersen şöyle yaparsın. X parantezini alıp burasını x artı üç y artı beş de diyebilirsin. İkisi de aynı şeydir. Ama hangisi cevap olarak şıklarda varsa onu işaretle gitsin. İkisinin aynı anda olmaz zaten. Altıncı sorudayız. Altıncı soru bize der ki x kare artı iki x y eksi bir artı x kare artı dokuz x y eksi dört ifadesinin eşitini bulunuz. Arkadaşlar burada bir parantez, burada da bir parantez var. Parantez içerisinde bir işlem yapamıyorum ikisinde de. Ee, dışarıda da artı var, yani eksi yok, dağıtmam gereken bir şey yok. O zaman ben şunu şöyle yazabilirim. X kare artı iki x y eksi bir. Çünkü herhangi bir işlem yapamıyorum. Burada da olduğu gibi çıkarıyorum. X kare artı dokuz x y eksi dört. Yani bu e, parantezleri havaya vermiş. Yani öyle e, vermese de olurmuş. Burada iki x y var. Burada dokuz x y var. O zaman diyeceğiz toplamları on bir x y yapar. Burada x kare var. Burada da x kare var. O zaman diyeceğiz ki iki x kare ve burada eksi bir, eksi dört toplamları eksi beş yapar. Düzenlersek şu şekilde olur arkadaşlar. Daima derecesi büyük olanı önce yaz. Yani üslü olanları önce yaz. Hocam üstü iki tamam. Üstü beş olanı daha önce yapacaksın. Yani daima bu şekilde yaz. Artı on bir x y eksi beş. Böylelikle işlem baktığında kolaylık olsun. Anlatım bozukluğu oluyor yani Türkçe'de bu da öyle bir şey olmasın. Daha rahat oluyor. Yedinci soruya geldik. Diyor ki parantez içinde dağılma işlemini uygularken terimleri sırasıyla birbirine çarpın diyor. Tamam. Yani diyor ki sen yedinci soruda bunu içeriye dağıtacaksın ya, hem birinci ifadeyle hem ikinci ifadeyle çarpın ki biz zaten her zaman bunu söylüyoruz. A ile A'nın çarpımı A kare yapar. A ile ikinin çarpımı iki A yapar ve bu şekilde olur arkadaşlar. İfadesinin eşiti de budur. Sekizinci soru iki parantezinde x eksi y ifadesinin eşitini bulun. iki ile x'in çarpımı iki x, iki ile eksi y'nin çarpımı eksi iki y diyoruz ve bu şekilde bırakıyoruz arkadaşım. Dokuzuncu soruya geliyoruz arkadaşlar. Bu eksiyi içeriye dağıtmamız gerekiyor. Her bir ifadeyi eksiyle çarpıyoruz. Nasıl biraz evvel iki varken iki ile çarpıyorduk, a varken a ile çarpıyorduk. Şimdi eksi var, eksiyle çarpacağız. Eksi ile eksinin çarpımı eksi x. Eksi ile eksi y'nin çarpımı eksi ile eksiden dolayı artı oluyor, artı y oluyor. Eksi ile eksi ikinin çarpımı yine eksi ile eksinin çarpımından dolayı artı olur, artı iki olur ve bu şekilde olur. İstersen bu şekilde yazarsın. İstersen pozitif olanı öne yazarım hocam. X artı y artı iki eksi x yazarım dersin. Fark etmez. Bu şekilde de yazabilirsin. Öndeki katsayılar değiş, artılar eksiler değişmediği sürece değiştirebilirsiniz. Önemli değil. İki tane parantez Birbiriyle çarpılırsa birinci parantezdeki ifade her bir ifadeyi ikinci parantezdeki her bir ifadeyle sırasıyla çarpmamız gerekiyor. Yani şöyle yapmamız gerekiyor. X ile ikiyi çarparız. X iki x. X ile x'i çarparız. X kare. bir ile ikiyi çarparız. iki. bir ile de x'i çarparız. X yapar. Ve bu işlemin sonucunda da arkadaşım derecesi büyük olanı başa aldığım zaman x kare, diğerleri x'li ifadeleri de yanına getiririm. iki x burada, x de burada, toplam üç x yapar. Ve şurada da mazlum halde bulunan ikiyi de getirir yanına yazarız ve bu şekilde olur arkadaşım. Yani x kare artı üç x artı iki. Bu şekilde çarpmış olduk arkadaşlar. on birinci sorudayız. Bu sefer iki tane e, parantez çarpılmış ve işleme devam etmiş. Biz ilk önce iki tane parantez çarpılmışsa ne yapıyorduk? Parantezdeki her ifadeyi, birinci parantezdeki her ifadeyi ikinci parantezdeki her ifadeyle çarpıyorduk. Önce bu işlemi gerçekleştirelim. Sonraki kalan e, işlem sonucunda oluşan e, diğer işlemlere bakalım. Önce çarpma yapalım. X'i x ile çarpıyoruz. X kare. X'i eksi bir ile çarpıyoruz. Eksi x. biri x ile çarpıyoruz. Artı x. bir ile eksi biri çarpıyoruz. Eksi bir. Devamında ne var? iki x kare eksi on x. Bunda herhangi bir şey yapmadığım için olduğu gibi yazıyorum. Arkadaşlar x kare ve iki x kare toplanırsa üç x kare yapar. Şuradaki eksi x ile artı x birbirini götürür. Ve şurada eksi on x var. O da eksi on x olarak yazılır. Hiçbir işe karışmayan eksi bir de sonuna yazılır arkadaşlar. Ve bu şekilde bir işlem elde ederiz. otuz yedinci sayfanın son sorusuna geldik. on ikinci soru. altı x eksi on iki x kare eksi on iki x kare eksi üç x artı iki işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. İşlemin sonucunu bulun diye sormuş. Parantez içerisinde herhangi bir işlemimiz yok ama dışarıda bir eksi var. Bu eksiyi içeriye dağıtacağız. Her birini bu eksiye çarpacağız. Neden eksiyle çarpıyoruz biliyor musun? Aslında bu eksi dediğin şey senin eksi bir demektir arkadaşım. Eksi bir yani şimdi bir sayı tam sayıydı. O zaman bunu içeriye dağıtmamız gerekiyor. Bundan dolayı dışarıdaki işareti içeriye dağıtabilirsiniz. altı x eksi on iki x kare, bunu herhangi bir şey yapmayacağım ama bunu içeriye dağıtacağım. Eksi ile on iki x kare eksi on iki x kare yapar. Eksi ile eksi üç x artı üç x yapar. Eksi ile artı iki de eksi iki yapar. Ve buradan dolayı da arkadaşlar eksi on iki x kare eksi on iki x kare toplanırsa eksi yirmi dört x kare yapar. altı x ile üç x toplanırsa dokuz x yapar ve eksi iki tek kaldığı için getirip eksi iki de yerine yazıyoruz. Cevabımız bu olacak arkadaşlar.
otuz yedinci sayfa bitti. otuz sekizinci sayfaya geçtik ve on üçüncü soru. Eksi on iki a eksi altı a b ifadesini ortak çarpan parantezine alın demiş. Ortak çarpan parantezine alırken arkadaşlar hepsinde ortak olanları alacağız. Yani terimlerde ortak olanları. Şimdi terimleri birbirinden ayıran ifade neydi? Eksi ve artılardı. Yani vidalardı. Düz vida ve yıldız vida. Ne yapıyorduk? Parçaları birbirinden ayırıyorduk. Bu terimleri birbirinden ayırıyor. Şimdi öncelikle birinci terim ve ikinci terime kadar verelim. Şurası birinci terim. Unutmayın arkadaşlar. Şurası da ikinci terim. Şimdi ikisi de ortak olanlara bakacağız. Birinci terim ve ikinci terimde ikisinde ortak olanlara bakacağız. O zaman ekranımızı silelim ve çözmeye başlayalım. Arkadaşlar eksi on iki a'yı ben şöyle yazabilirim. Eksi iki çarpı altı a. Çünkü çarpıldığında eksi ile ikinin çarpımından on iki gelir, on iki a olur. Ve bu şekilde olur, doğru. Buradan da eksi altı a gelir. Eksi altı a b. Şimdi arkadaşım altı a birinci ifadede, ikinci ifadede ortak. O zaman altı a parantezine aldığım zaman altı a'ları artık yokmuş gibi düşünelim. altı a'lar yok. Ne kaldı buradan? Eksi iki ve eksi b kaldı. Eksi b. İşte ortak çarpan parantezine aldığımızda böyle bir sonuç elde ederiz arkadaşlar. İşi bir tık daha ileriye götürebilirsiniz ama. İşi bir tık daha ileriye götürdüğümüzde şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bakın. Şuradaki eksiler de ikisinin de ortak değil mi? Evet. O zaman bunu da eksi parantezine alalım. O zaman altı a eksi parantez var. Ne olacak? E, bu eksiler giderse ne kalır? iki artı b kalır. iki artı b. Eksi ile altı a'nın çarpımı da eksi altı a yapar. Eksi altı a parantezinde iki artı b sonucunu buluruz arkadaşlar. Nihai sonuç budur artık. Bundan daha şeye de gidilmez. on dördüncü soruya geldik. beş y eksi sekiz y kare eksi üç y ifadesini ortak çarpan parantezine alın demiş. beş y ve eksi üç y var. Şimdi beş y'den üç y'yi çıkaralım önce. iki y yapar. iki y eksi sekiz y kare. Şimdi ben şunu yapabilirim artık. Y dediğimiz ve iki dediğimiz ifadeler şöyle. iki y'yi zaten ikiye yazalım. sekiz dediğimiz şey aslında dört çarpı iki y kare dediğimiz şey de y çarpı y. Gördüğünüz üzere iki y'ler hem burada hem burada var. iki y parantezine aldığım zaman bu iki y komple gittiğinde yerine bir bırakır. Bunu unutmayın, birçok öğrenci o biri unutur ve hep yanlış yapar. Eksi dört y kaldığı için eksi dört y'yi olduğu gibi yazarız ve iki y çarpı bir eksi dört y yazabiliriz bunun için. on beşinci soruya geldik arkadaşlar. altı x eksi dört artı on iki x kare ifadesini ortak çarpan parantezine alın demiş. altı x eksi dört artı on iki x kare. Arkadaşlar altı x ve on iki x içerisinde ve dördün içerisinde ortak olanlar var. Hadi onları bulalım. altı x'i şöyle yazabilirim. iki çarpı üç x. dördü de şöyle yazabilirim. Eksi iki çarpı iki.
Tabii ki on iki x kareyi de şöyle yazacağız. iki çarpı iki çarpı üç çarpı x çarpı x. Gördüğünüz gibi on ikiyi dört çarpı üçten, dördü de iki çarpı ikiden, o zaman ne, ne diye ayırdık? iki çarpı iki çarpı üç. Çünkü gerçekten çarptığın zaman on iki olarak geliyor. X kareyi de arkadaşım x çarpı x olarak ayırdım. Devam edersek arkadaşlar bakın şu birinci terim, bu ikinci terim ve bu da üçüncü terim. Burada üç tane terim var. iki ve üç ve dolayısıyla bu üçün de ortak olanı bakacağız. iki, iki ve iki. Üçünü de ortak, o zaman iki parantezini alıp üç x eksi iki artı iki çarpı üç çarpı x çarpı x olarak ayırabilirim. Bu şekilde yapabilirim. Bunu toparlamam gerekirse de arkadaşım iki parantezinde üç kere iki altı, x x'in çarpımı x kare altı x kare artı üç x eksi iki yazabilirim. Bu şekilde de sonlandırırım arkadaşım. on altıncı soruya geldik. on altıncı soru diyor ki x y eksi x'in karesi y eksi iki x ifadesini ortak çarpan parantezine alın. O zaman x y dediğim şey zaten x çarpı y, bu bariz bir şekilde ortada. X kare çarpı y, bu da eksi x çarpı x çarpı y olarak ortada. iki x dediğim şey de iki x'tir arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Şimdi x parantezine aldığımız zaman olayı, x parantezine aldığımızda burada y kalır. Burada x çıktığı zaman ne kaldı? Eksi xy. Eksi xy kalır ve burada da x çıktığı zaman eksi iki kalır. Onu da olduğu gibi yazarız. Ve işlemin sonucu bu hale gelir. Ben bir tık daha ileriye gitmek isteyen, istiyorum diyen çılgın öğrencilerimiz için ikisinde de y var. Y parantezini alabiliriz. X parantezini aldıktan sonra bir y daha koyarız. Ve deriz ki y parantezini aldığımızda burada bir kalır. Burada da x kalır. bir eksi x artı, pardon artı değil eksi. Eksi iki deriz arkadaşım. Çünkü bu eksi iki y barındırmıyor. Bunu parantezin dışında tutmamız gerekecek. Ve bu şekilde yaparız. Bu şekilde daha rahat olacak. Bir tık daha ileriye gidilir mi? Bir, ya bir, bir iki tık daha ileriye gidebilirsiniz de bu şekilde daha rahat olur. on yedinci soruya geldik. on yedinci soruda bir e, not vermiş. Demiş ki aynı olan değişkenleri çarparak kuvvet şeklinde yazınız. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Mesela üç ile üçü çarpıyorsunuz. Ve siz bunu üçü ben iki kere çarptım anlamına gelen üçün karesi şeklinde yazıyorsunuz. Mesela dört ile dördü, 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 dördü çarpıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki ben dördü beş kere çarptım diye demek anlamına olan beş, dört üzeri beş diyorsunuz. dört üzeri beş. Burada da aynı şey var. iki var. Tamam, iki çarpı x x'i çarptım ne yaptı? X kare.
Evet, bir de x üç var. Bu şekilde yazabilirsin, bu şekilde bırakabilirsin ama bunun biraz e, mantığı olmaz. Sade hali şudur arkadaşım. X kare dediğimiz şey nedir? X çarpı x'tir. X küp dediğimiz şey üç tane x'in çarpımıdır. O zaman bu işlem ne yapar? iki çarpı x kaç kere çarpılmış? bir, iki, üç, dört, beş. X üzeri beş. Bu şekilde çöz, soruyu çözebilirsiniz. Ee, üslü ifadeleri anlatmış olsaydım size önce x'le e, tabanlar aynı olduğu için üstlerin toplanacağını, yani iki artı üçün olacağını söylerdim ama sanırım bunu üslü ifadelere bırakmam gerekiyor. on sekizinci sorudayız. İşleminin sonucunu bulun demiş. Yapacağımız şey önce parantezin içerisini dağıtmak. Parantezin içerisini dağıttıktan sonra arkadaşlar diğer işlemi yanına yazacağız. Hadi o zaman yapalım. A ile A'yı çarptık, A'nın karesi. A ile dokuzu çarptık, artı dokuz A. Yan tarafta dışarıda da eksi A kare var ve artı dokuz A var. Burayı iyice incelerseniz artı A kare ile eksi A kare birbirini götürür. dokuz A artı dokuz A kalır. dokuz A ile dokuz A'nın toplamı da on sekiz A yapar. Cevabımız on sekiz A olur. on dokuzuncu soruya geldik arkadaşlar. İşlemin sonucunu bulun demiş. Yine aynı şekilde parantezin içini dağıtacağız. A ile iki A'nın çarpımı iki A kare. A ile eksi üçün çarpımı eksi üç A. Eksi içeriye dağıttığımızda eksi ile iki A karenin çarpımı eksi iki A kare. Eksi ile eksi A'yı çarptığımızda artı A gelir. Eksi ile eksi üç çarptığımızda artı üç gelir. Ve işlemi artık yapmamız gerekirse iki A kareden eksi iki A kareyi çıkarırsak sıfır olur. Ve şuradan eksi üç A ile A'yı toplayıp ya da çıkarmamız gerekecek. Hadi yazalım bunu. Eksi üç A artı A. Şurada hiçbir işe yaramayan ya da hiçbir iş yapmayan artı üçü de getirip yanımıza yazıyoruz. Çünkü işlemde bu da var. İşlem içinde bu da dahil. Yani çerçevenin içerisinde o da bir ayrıntı. Onun için bunu yazmamız gerekiyor. Eksi üç A'dan ve ya da şöyle söyleyeyim. Eksi üç A ile A'nın toplamı arkadaşlar. bir artı bir eksi olduğu için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracağız. üç A'dan A'yı çıkarttığımızda sakın üç kalır deme, iki A kalır. Tamam. Şurada da büyüğün işaretini getireceğiz. Eksi iki A ve artı üç yapar. Cevabımız bu olacak. yirminci sorudayız arkadaşlar. yirminci soruda yine x çarpı parantez içerisinde beş x eksi dört ifadesinin eşitini bulun demiş. X ile beş x'i çarparsak beş x kare yapar. X ile eksi dördü çarparsak eksi dört x yapar. İfadesinin eşitini bulun demiş. Bu, bu şekilde bir eşitlik bulmak söz konusu olur arkadaşlar. Cevap bu olacaktır. yirmi birinci sorudayız arkadaşlar. iki x ile x'i çarparsak iki x'in karesi, iki x ile y'yi çarparsak iki x y geliyor. Dışarıda da iki y var. iki y ile üç y'yi çarparsak altı. Önce katsayıları çarpıyoruz. üç ile ikinin çarpımından dolayı altı. Sonra harfleri, harfli ifadeleri çarpacağız. Y ile y'nin çarpımı y kare yapar. Ve eksi, e, artı iki y ile eksi x'i çarptığımızda eksi iki y x ya da eksi iki x y neyse artık bu şekilde yapar. Şimdi artı iki x y ile eksi iki x y birbirini götürüyor. Burada altı x kare var. Şey iki x kare var. Burada da altı y kare var. Toplamı da iki x kare artı altı y kare. Hocam ben biraz daha çılgınım dersen iki parantezinde x kare artı üç y kare yapabilirsin. Arkadaşlar yirmi ikinci soruda demiş ki verilen ifadelerde sadeleştirme yapılacak yerleri bularak sadeleştirme yapın. Şimdi yukarıda iki x artı dört y var, aşağıda da sekiz var. İfadesini sadeleştirin demiş. Hadi sadeleştirelim. Yukarıdaki iki x ve dört y'yi ortak paranteze aldığımızda, ikisinde de iki ortak iki parantezini aldığımızda x artı iki y gelir. Neden iki y gelir? Çünkü dört dediğimiz şey aslında iki çarpı ikidir. Yanında da y var. O zaman iki parantezini aldığımızda iki y gelir. Devam edersek arkadaşlar iki çarpı x artı iki y'yi bulmuştuk yukarıda, aşağıda da sekiz var. sekiz dediğimiz şeyi de şöyle yazabilirim sanırım. Bu şekilde yazsam daha rahat olur. iki çarpı iki çarpı iki. Çünkü sekiz çarptığım zaman iki ile ikinin çarpımı dört, dört ile ikinin çarpımı sekiz olur. Bunlar ikilerden ikiler birbirini götürürse cevabımız x artı iki y bölü iki çarpı ikiden de dört yapar. dört olur. Ve sanırım en sade halde bu olur. X artı iki y bölü dört. Arkadaşlar otuz sekizinci sayfanın son sorusuna geldik ve yirmi üçüncü soru bize diyor ki iki x eksi iki y artı iki artı iki y eksi iki x artı üç ifadesinin sonucunu bulun. Arkadaşlar dikkat ederseniz iki x'in önünde artı varken burada iki x'in önünde eksi var. O zaman bunlar birbirini götürdü. iki y'nin önünde burada eksi varken burada da artı var. O zaman bunlar da birbirini götürdü. Sadece birbirini götürmeyen, işleme tabi, hiçbir işleme tabi tutulmayan iki ile üç kaldı. Bunların toplamı da beş yapar arkadaşlar. Ve bu yirmi üçüncü sorunun cevabı da beş olur. Evet gençler, bu videomuzda otuz yedinci ve otuz sekizinci sayfayı çözdük. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.